Evet, bugün yine tüp mide ameliyatlarımız var. Her zamanki gibi. Ameliyat öncesi hastalarımızı ziyarete gidiyoruz. Kendilerine moral ve motivasyon olarak destek olacağız. Sonrasında da hepsini bugün birer birer ameliyat edeceğiz. Evet. Bugün Ecehan'a tüp mide ameliyatı yapacağız. Ne haber?
Evet.
Hazır mısın ameliyata?
Hazırım.
Tamam. Boyumuz kaç şu an?
Duyuyorum.
Biliyorum.
bir altmış.
bir altmış. Kilo?
Hı hı. yüz dokuz.
yüz dokuz.
Evet.
Bol bol zayıflayacağız ameliyattan sonra.
İnşallah.
Ecehan'la ameliyat öncesi konuştuk.
Sayesinde.
Her şeyi anlattık. Ee, bundan sonraki süreçle ilgili de kendisini detaylı bilgilendirdik. Bugün inşallah ameliyatını gerçekleştireceğiz. Ufak tefek küçük ağrılar olacak bu gece ama sonrasında biliyorsun rahatlayacaksın. Her şeyi konuştuk zaten.
İnşallah. Evet.
Ee, nasıl hissediyorsun kendini?
Çok heyecanlıyım.
Heyecanlısın.
Evet.
Tamam.
<laughs> Ya inşallah.
Ben de heyecanlıyım. Çok kilo vereceksin sonra çünkü. Tamam mı? Hadi bakalım inşallah.
<laughs> Tamam.
Şimdiden geçmiş olsun Ecehan.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Evet, birazdan hastamız Ecehan'ı bu ameliyathane salonunda ameliyat edeceğiz. Tüp mide ameliyatı gerçekleştireceğiz. Yaklaşık kırk beş elli dakika sürecek ameliyat. Ameliyattan sonra da bol eksili günler Ecehan'ı bekliyor. Evet, tüp mide ameliyatı gerçekleştiriyoruz şu anda. Laparoskopik, yani kapalı yöntemle yapılan bir ameliyat. Midenin yüzde seksenini ameliyatla karnın dışına alıyoruz. Ve bu işlemden sonra hasta altı ila sekiz ayda normal kilosuna, ideal kilosuna kavuşmakta. Tüp mide ameliyatı olan hastalara bol eksili günler diliyorum. Evet, az önce bir tüp mide ameliyatı gerçekleştirdik. Yaklaşık otuz beş kırk dakika sürdü ameliyat. İşte tüp mide ameliyatında böyle midenin yüzde seksenini karnın dışına alıyoruz. E, laparoskopik kapalı bir ameliyat biliyorsunuz. E, bu ameliyattan sonra hastalar yaklaşık altı sekiz ayda ideal kilolarına ulaşmaktalar. Tüp mide ameliyatıyla bol eksili günler diliyoruz size.